Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Dilberay'dan Engin Nurşani'ye, Kamuran Akkor'dan Latif Doğan'a kadar birçok sanatçının ün kazanmasında kapıyı aralayan Kahramanmaraş'ın müzik alanındaki dev markası DEKA Müzik sanatçılarından biri olan Gül Ahmet Yiğit, Sarıkamış Harekatı'nın yıl dönümünde Sarıkamış Ağıdı adlı eseriyle dinleyenleri duygulandırmaya devam ediyor. Gül Ahmet, vatanı için şehadeti göze alan Mehmetçiğin kahramanlık mücadelesini öylesine içten ve güçlü bir şekilde anlatıyor ki adeta gönüllere işliyor. İşte Gül Ahmet'in Sarıkamış Ağıdı.
Kıymetli dinleyenler, tarihte 93 Harbi de denilen Rus Harbi sırasında Kafkasya cephesine gönderilen Türk askerlerinin içinde seçme Yağız Avşar delikanlıları da vardı. Hem de her evden eli silah tutan delikanlılar toplanmıştı. Uzunyayla, Sarız, Pınarbaşı, Tomarza, Kayseri civarında bütün avşarlar, atlılar gidiyordu Kafkasya'ya. İşte bu dönemde Zala isminde bir avşar kadınının 5 tane oğlu vardı. Geldiler Zala bibimin 4 oğlunu cepheye götürdüler. Aslında 5.'yi de götüreceklerdi ama o sakattı, bir ayağı topaldı. Efendim kanılarla Şarkışla'dan, Sarıkamış'tan gidip geliyorlar ancak cephede gelen haberler çok acı, iç açıcı değil. Zala bibimin 4 oğlunu da şehit düşer, sizlere ömür. Efendim aslında Türk askeri Ruslara yenilmez ama o devrin insanları çok iyi bilir. Şiddetli kara kışta çoğu donar. Hele kırmızı kar yağdığını dahi söyleyenler vardır. İşte 4 oğlunu şehit veren Zala bibim alır yavrularının acısıyla o zamanın tarihine, coğrafyasına parmak basarak ne söyler dinleyelim.
Sarıkamış ne aralı, kim ölmüş kim yaralı. Bunu duyan var mıydı? Yalan dünya kurulalı. Gene önü kış geliyor, görmeyene hoş geliyor. Şarkışlaya giden kanı dolu gidip boş geliyor. Sarıkamış altın buraya, soğanlıyı biz ne bilek. Bizim uşak sık giyinir, ağ işlikle sırma yelek. Pınarbaşı baba yurdum, Kafkasya'ya cephe kurdum.
Benim korkum Moskov değil, kara kışa kurban verdim. Biz Moskova'ya can vermezdik, kara kışa kurban verdim. Büyüttüm kaymak balın ayağını, şehitler gelir salınayını. Dört yavrumu şehit verdim, ben de kaldım topalın ayağını. Dört kuzumu şehit verdim, ben de kaldım topalın ayağını. Kadasına aldım eşeği, tekerim dayandı daşayı. Ne olursa başı durdur, elinin öptüğüm paşayı. Ne olur bu harbi durduyor, elinin öptüğüm paşayı.
Okumayı, yazmayı bilmeyen, dağlarda, yaylalarda büyüyen avşar kadını işte böyle tarihi anlatıyor. Çay içliği döşlerinde, İpek poşu başlarındayım. Bizim uşak av ediyor Kafkasya'nın başlarındayım. Avşar oğlum ava gitmiş, Kafkasya'nın başlarındayım.
Manşet. Gerçek çok net.